Değiştirelim mi? Konuyu şu açıdan değiştirelim mi? Bir de Cidagosu çok yüksek atlardan da bahsedebiliriz Hakan abi.
Bir katkı geldi bu arada, onu paylaşayım. Tarık abiden, Tarık Tekçi'den. Seabiscuit 15 hands diyor. O da mesela baktığında o bilgi gelmiş cebe. Cidagosu yüksek atlarda geçen söyledim. Bilmiyorum hatırlarsınız, benzer bir şekilde atlarda en yüksek gördüklerimden biri Young Elite'tir. Yani hani ciddi anlamda İngilizlerde yüksek cidagolu atlardan biri Young Elite. Calandra o Maracaibo'nun annesi yanında tay gibi kalırdı. Birlikte koşarlardı böyle. Hakikaten tay, Calandra'da tamam çok fizikli bir kısrak değildi belki ama
Young Elite kadar büyük at çok zor gelir zaten Hakan herhalde ya.
yok aynen. Çok yani benim izlediğim acayip yüksek.
Deve gibi bir attı. Nasıl o sürati yapardı?
Aynen.
Ayrı bir mucize yani.
Ve o sürati yapıp ve hani sağlıklı koşardı. Hiç öyle bir sakatlanma bilmem.
Kaç yaşına kadar koştu canım?
Bayağı koştu tabii. Onu hatırlıyorum. Bir de hep söylerim şeyde bir at vardı. Ekrem Dizdar koştu. Geçen de adını hatırlayamadık da. Ekrem Dizdar koştu da Kurt Ekürüsü'ndeymiş. Sonradan bakmışlardı Mehmet Kurt'taymış.
Aa, Kurt deyince
Cheese Best Hakan abi.
Ha, Chief Best. Evet, Chief Best. O da çok enteresan bir
The Best de çok yüksekti ya Hakan.
doğru. Doğru. The Best de şimdi söyleyince aklıma geldi.
Yani The Best 1.70 falan olabilir.
Doğru.
Benim tahminim. Ya ben şimdi gözümün önüne getiriyorum.
Doğru.
Sabahları görürdüm.
Aynen.
Yani kafayı yukarıya doğru kaldırıp bakardım ben The Best'e.
Aynen.
<laughs> Yani hani
Doğru. Doğru.
çok yüksekti.
O Chief Best de
Touch the Wolf bunların neresindedir Hakan abi?
Taşlı Wolf çok çok böyle iri yarı bilmem ne bir at değildi sanki ya.
Yok şunun.
Hiç yani şey değil, Cidagosu yüksek.
Hayır canım.
Abi boylu değildi, geniş bir attı.
Ama yani geniş, evet de yani boy deyince hani Cidago
Geniş. Evet.
Yani benim yanımda kaldığı için söylüyorum.
yüksekliğinden yola çıkarsa
Yani
Doğru.
yani devir de yüksek bir attı mesela.
öyle çok boylu bir at değildi.
Devir de herhalde 68-70 vardı diye düşünüyorum ben.
Evet. Var.
Tarihin en ünlü büyük atı şeydir tabii ki yani Sekreteriyat 1.73. Tam 17 el Sekreteriyat.
Evet.
1.73'e denk gelir.
Abi bizim bu Good Curry'nin Dubai'de koştuğu Muntazah vardı galiba. Onun da acayip bir eşkali vardı hatırladığım.
Yani çok yakından görmeyince hani şimdi bazen ekran yanıltıcı da olabiliyor.
Kazandı. He.
O yüzden
Inspector de hep yüksek derlerdi. Ben yakından görmedim abi ama.
ya bir yan kilit değildi canım. Inspector da tabii iri yarı böyle şey.
Devir de değildi bence. Bırak Young Elite devir de değildi bence yani.
Tabii devir de değil tabii. Tabii, tabii. Ama fizikli, kaslı, böyle kalın.
Seren de büyüktü galiba Hakan ya.
Ya Seren de iriydi. Seren bir de evet. Evet o da büyük.
Yani 70 falan, belki 68, belki 70. Çünkü Uğurtay 1.62, 1.63, 1.62 gibiydi.
Evet, evet.
Uğurtay Seren'in yanında minicik yani bir karış altında kalırdı yani.
Ufak kalıyordu. Doğru. Ama 70 yoktur ya. Yani 69 60 yoktur bence.
Yok mudur diyorsun?
O kadar değil yani.
Belki de.
İriydi ama.
Hakan abi ekran bizi yanıltmıyorsa bu White Ram de çok iri bir attı değil mi? White Ram.
Şeyin Endless Freedom'ın yavrusu olan mı?
Aynen abi.
Hı.
Simsiyah.
Siyah attı. Onun annesi de şeydi. Simsiyah bir kısraktı.
Tora Tora gelmiş.
Tora Tora. Yani.
Bence Young Elite'den sonra <laughs> en boylu atlardan biri Long Runner'dır.
Ha. Kaçtı onun?
Long Runner enteres...
Ha, pardon.
Pardon Hakan.
Pardon Levent.
Söyle. Yo yo söyle.
Mehmet Cidagosu kaçtı onun? Baktın mı hiç şey yaptınız mı?
Vallahi ölçmedim ama boylu yani. Ben şimdi Young Elite'de de orada çalışıyordum. Long Runner'da ben koşuyorum şu anda.
Evet. Hı hı. Ama bir yan kilit değil yani, değil mi hiçbir zaman?
Yani devirde de oradadım. Ben devir zamanında da orada çalışıyordum.
Evet, evet, evet.
Onun için yani devir falan Long Runner eş benzerinde değil. En az Long Runner'la devir arasında yani 60 kilo fark var.
Yükseklik olarak Long Runner çok gerimli bir at. Yani
Abi yüksek de Long Runner.
Long Runner büyük, yani ben eminim diyebilirim, o ekstra omuru olan atlardan biri.
Ha, Young Elite farklı bir attı. Ben Young Elite'in eş benzerinde at görmedim.
Yok işte ilk benim de direkt aklıma gelen o oldu zaten.
Hayır ben de dedim ya ben orada çalışıyordum.
Tabii tabii yani
Ben 10 sene çalıştım orada ya. Ha, ofisiyel.
Yalnız bak bir şey söyleyeyim Mehmet, Levent sen de belki yani çok koşmadığı için belki Young Elite kadar konuşamıyoruz ama demin Tolgan herhalde hatırlattı. Shift Best de o da hakikaten enteresan bir attı ya.
Abi o eşkallı bir attı da iyi at değildi o kadar.
ben onu hatırlamadım ya. Ben
İyi at değildi zaten. O yüzden hani bu kadar çok kimsenin hafızasında kalmadı ama çok eşkalli, çok yüksek bir attı yani.
He, iyi at değildi. O at eşkallı bir at.
Böyle enteresan bir attı yani. Ben şeyi görüyordum atı.
Aa bak özür dilerim. Native Procida.
Ha doğru, doğru.
Dev yavrusuydu.
Kitapçıdaki doğru, doğru. O da çok iriydi.
Bir de Baran Cemiroğlu'nda hani bir de kaçıran bir at vardı ya.
Güzel de bir attı ama çok
O da çok boylu postludu. Hani yarıştan sonra da 400-500 metre daha götürüyor ya 1000 metre. İki tur attı oldu. O at hangisiydi?
kim o ya?
Baran Cemiroğlu'nda.
Kim abi? Güldüm ya. Sesli güldüm Mehmet Hocam. Kim o ya? Onu bulmak lazımdır.
İşte ben söylüyorum atı yarıştan sonra bir tur daha fazla kaçırdı yarıştan sonra.
Demil değil, değil mi? Demil oradan çıkma da değil.
Değil değil. Demir kısrak tabii demir değil.
O değil. Demil.
Erkek bir attı.
Hayır, Demil kısrak değildi. Demil erkekti.
Değil mi?
Yani ama siyah bir attı ama öyle çok şey değildi.
Ben kısrak.
Yani oradan çıkma o da.
Hayır. Çok idmanda da sertlik yapıyordu.
Satmıştı zaten de.
Çok da yarıştan sonra da bir tur daha kaçırdı yani. Atın yani şeyini de söyleyeyim.
Şey mi diyorsun? Nitro değil, Nitro muydu?
Eşkallı be zor bir at.
Nitro'yu mu diyorsun?
Yok yok. Yok yok nötr değildi abi.
Diye.
Yok.
Ferzan mı bir şey vardı öyle. Ayağı kırıldı idmanda, o da büyük.
Doğru bir attı.
Ha.
Nitro orta bir attı ya. Nitro güzel bir
Hayır, ben şimdi atı bulmaya çalışıyoruz sen hani.
at şeyde de bence antrenörü Haldun Güneş'tedir. Yani yakın, yani çok geç değil ya.
Anladım.
Hatırlasak 15 sene geçmiyor. O da mesela boylu postludur.
Yurt dışı için de şöyle bir katkısı var. Hemen
Arhat diyor Orhan mesaj atmış. Keyif yavrusu.
evet. Ali Uçak'ta geçen sene Burgas'ta koşan Yibir çok yüksekti demiş.
Hakan, George Thomas da çok büyüktü ya.
İriydi ama hani şey gibi değildi sanki ya o da. Hani olamaz.
Young Elite olamaz ama yani
İriydi ama doğru, yüksekti. Yüksekti George Thomas.
George Thomas kaç kilo koşuyordu?
Yüksek.
Yani dev, o da dev gibi bir attı diye aklımda kaldı benim.
Evet. Evet.
Hakan abi Young Elite'in yanına kimsenin yanaşmasına da müsaade etmiyor. Bunu çok merak ettim Young Elite.
Yok ama şimdi şöyle söyleyeyim. Tamam hani ben bu konuda mütevazı olmayacağım ama şimdi burada hani eskilerden Levent benden daha bir tık eskidir değil mi?
Yok, sakin bir attı ya.
Hani bir de daha şey, o da Yankelit diyor. Mehmet de Yankelit dedikten sonra Yankelit'in yanına hiçbirini yanaştırmayız yani.
Young Grid tahmini 560 kilo falan da abi.
Doğrudur.
Doğru.
Kesin. Yalnız ben George Thomas da o civarlardaydı diye hatırlıyorum.
Yok abi, George Thomas 500 civarıydı ya. George Thomas onlardan da ufaktı.
Yo.
Kitapçının atı.
500'den büyüktü, ondan eminim de. Neyse yani yanılıyor olabilirim.
Yok. Vallahi abi yok.
Muammer abiye sorarım ben.
Yunus bakıyordu abi. Seyisini dahi söyleyeyim.
Bazen ben şey yapıyorum. Geçenlerde öyle bir şey oldu.
Ama Young Grid farklıdı.
Padok bile
Young Elite benim için de yani ona benzer bir yaratık ben görmedim.
Yani işin doğrusu hem böyle eşkalı olup hem o suratı yapıp hem de yani istikrarlı koşan, mesafesinde istikrarlı koşan iyi at çok nadir ile.
ve uzun süre koşan.
Evet abi. Yani kendi kısa mesafelerin bütün yarışlarda kumda iyi koşuyordu.
Doğru.
Onunla Devir kardeşti bence anneden.
Tabii. Devir Kalaglov'du. O Kalaglov değildi.
Değildi abi. Annesi Heskeri Verit'ti bence öyle bir şey.
Evet. Doğru. Anneden kardeşler. Orhan yazmış. Orhan Demirkıran. Arhat var diyor. Keyif yavrusu. Penta diyor. Keyif. İkisi de Barnato'ydu diyor. Barnato. Bu şey vardı. Şimdi Barnato deyince aklıma geldi. O da bu kadar, hani, gerçi bir açık yarış atı değildi ama iri bir attı. Mephisto hatırlar mısınız Narin'deki?
Evet, evet.
Necdet Narin.
İri attı ama yani
İri attı ama tabii yan kelit değil ama iri şey kalın ve iri atlardan bir tanesiydi.
kocaman bir attı, evet.
Kocaman bir attı. Şimdi bunu da şimdi Barnato deyince...
Doru attı değil mi o?
Efendim?
Doru at. Doru'ydu değil mi?
Doru at, Doru at. Kapalı gözlük, sarı kapalı gözlüğü vardı bir tane böyle.
Hakan abi şimdi birisini bulup Young Elite'i geçmesini sağlarsan çok üzülürüm. Hayal kırıklığına uğrarım abi lütfen.
Sakın kimse Young Elite'i geçmesin.
Şimdi bak bir isim daha geldi. Kalamalka geldi. Orhan hatırlatıyor. Kalamalka vardı abi diyor. O da iriydi diyor.
Mehmet, Mehmet abi Baran Cemiloğlu'nun atı King of Persepolis olabilir mi?
Yok abi. Yani şey bilir ya. Orhan bilir. Orhan'a sorsak Orhan bilir eğer aşağıda dinliyorsa.
Orhan yaz eğer şeyse. Şu yan Kelit'in ben bir yarışını bulayım ya. Yakın zamanda bir izlettireyim. Merak edenler şimdi olmuştur. Bir bakayım benim arşivden bir yan kilit çıkartayım ya.
Sabri Avcı'dan Bimba Star gelmiş abi.
Yok yok yok.
Yok Bimba Star o kadar değildi ya.
Hakan abi Young Elite dedin dedin ciğerimizi söktün. Artık bir nostaljisi şart vallahi abi.
Bir bulmaya çalışacağım yani. Kalandra yan kilit var bende çünkü onları şey yaptı. Bu arada Orhan şey diyor ısrarla diyor ki Arhat'tı abi o diyor kaçıran diyor. Selim Kaya'yı da kaçırmıştı 3 tur diyor. Arhat.
Odur bence abi, odur, doğrudur. Ben
Arhat o zaman. Orhan'ın dediği doğru, Orhan Demirkıran.
bilir yani o dönemlerde de.
Evet.
O da eşkaldı. Makineye zor sıkışıyordu.
Evet. Yalnız da Levent şeyi de atladık. Çetin'in söylediği, Çetin Özdil'in demin söylediği. Ulya da hakikaten ufak tefekti. Çok minik kızaklardan biriydi.
Çok ufak.
Doğru.
Kim?
Ulya.
Ha, evet. Yani o çok üst seviyede at değildi diye belki de
Değildi ama evet. Ufak tefek bir at yani.
Hakan abi Hamvidar'a ne dersin?
Kime?
Hamvidar.
Hamvidar. Evet.
Yücel Birol'un o koştuktan sonra uzayan at abi. O tren gibi upuzun bir şey oluyordu yarıştan sonra.
Hamvidar Semiral Bilbaşar'ındı.
Hamvidar değildi ki şeyin değildi. Kimin? Semrel abinin de evet.
Semiral Bilbaşar'ındı.
Hamvidar. Evet. Hamvidar.
Kara Yağız at değil mi Levent abi?
Efendim?
Kara Yağız simsiyah bir at.
Evet evet. Karayağız attı ama Hamvidar Semiral abinin.
Semrel Bilbaşı'nın.
O Levent de Vidar'la karıştırdı.
O
Ham Vidar deyince Vidar'la karıştırdı Yücel Vidar.
Evet evet. Gerçi Vidar da
ha Vidar işin
Vidar.
Ya o Vidar'la
Karayağız yaptı.
içinde Vidar olunca ben hemen şeye
karıştırdı.
Yücel Birol.
gittim yani.
Evet.
<laughs> Yücel Birol'a gittim.
Evet.
O Vidar'dı abi onun.
Herkese iyi akşamlar. Hakan, sana bir soru sormak istiyorum. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Ben Tanzer bu arada.
İyi akşamlar Tanzi.
Hayırlı programlar diliyorum herkese.
Şu anda karşımdasın aynı zamanda ekranda.
Ben de
Mikrofon sende var şeyde de.
öyle mi? Ha, mikrofon sende. Evet, evet, evet.
Evet.
<laughs> Ya o yüzden Hakan o canlı yazıyor ya orada.
Evet. Evet.
Çok mesaj atan oluyor. Canlı yayın zannediyorlar.
Doğru.
Ocak ayında çekilmişti program, biliyorsun sen.
Ama biliyorsun o canlıya onun için yazılmıyor.
Arkadaşlar başladılar zaten.
O canlı yabancı yarışlar devam ediyor.
Hı hı. Tabii canlı yayın içine girdiği için yazılıyor da.
Öyle yazılıyor.
Evet maalesef.
Evet.
Hakan, ben tam Fatih'e mesaj atıyordum Siganer şeyden,
Siganarel.
Young Elite'den.
Siganarel.
Şimdi aklıma Siganerel geldi.
Doğru. Siganarel.
Siganerel hani böyle Young Elite gibi çok baba yiğit bir at değildi. Çok iri yarı bir at değildi ama çok yüksekti.
Yüksek değil, beli uzundu Siganarel'in. Siganarel yüksek, bir de beli uzundu. Uzun belli bir.
Ha, böyle uzun, böyle çok değişik bir at.
Evet, uzun belliydi.
Altı ayak olsa olur yani ona.
Doğru.
Öyle
Yayınladım ben onun nostaljisini. Hatırlarsınız belki şeyi.
evet, seyretmiştim. Ama Young Elite'in o start içinde Playboy'larla falan İzmir'de çok yarış yaptığı için hatırlıyoruz.
Benim Tabii. Doğru.
Yani Playboy ki ufak tefek bir at değildi pek. Onun yanında starta girildiğinde o 1600 startını biliyorsun İzmir'de sen daha net görüyor yarışseverler falan.
Evet. Evet. Evet.
1900'lü şey zaten koşmaz Young Elite uzun mesafe. Ki o zaman 1900 yoktu zaten.
Evet.
1800-2000 hep çift mesafeler yapılırdı.
Evet. Evet.
O jokey resmen diğerlerinin Playboy'un jokeyinin bayağı bir üzerinde dururdu. Ama dediğim gibi Sganarella'da doğru hatırlıyorum değil mi? Bir hayli uzundu.
Kesinlikle doğru hatırlıyorsun.
Zayıftı biraz ama
Yüksekti, biraz da uzun belli bir attı. Yani iriydi. İriydi, çok iriydi. Ama hani gene de bir Young Elite değildi ya Şeytan Zer.
evet. Değil, yok yani şey olarak Young Elite dediğim gibi pehlivan gibi bir şeydi.
Yani. Bir de ne biliyor musun? Geçenlerde benim aklıma ne geldi? Şimdi bizler de o zaman kendimiz ufak tefek çocuklardık o dönemlerde, Sganarelle zamanında falan. Atların hepsi gözümüze çok iri geliyordu baktığımızda. <chuckles> Bir de öyle de bir durum var.
<laughs> O da olabilir. <laughs> O da olabilir.
Şimdi bizler büyüdük, atlar niye ufaldı diyoruz. Halbuki bizler irileştik birazcık.
Hakan tam doğru. Tam tersi de oluyor bazen. Mesela az önce ben Fatih'e mesaj attığımda Nadia Comaneci mesajını attığımda şimdi Nadia Comaneci İstanbul'da çok iyi yarışlar yapıyor.
Evet. Aynen.
İzmir'e Nadia Comaneci gelmiş. Biz tabii koştur koştur hipodroma gittik. Nadia Comaneci'yi padokta görelim diye.
Evet.
O zamanlar biliyorsun Şirinyer Hipodromu çok daha fazla seyirci alıyor.
Evet.
Çok daha fazla ilgi alaka görüyordu.
Evet. Evet.
Ufak tefeğim de o zamanlar. Şöyle aralardan sıyrıldım. Nadia Comaneci'ye bakıyorum.
Evet.
Yanındaki atlar onun yanında şart atları gibi ama hepsi ondan uzun.
Evet.
Hepsi ondan iri. Nadia Comaneci daha ufak tefek kalmıştı ama tabii yarış yapmadı yine.
Evet.
Çok kolay bir yarış kazanmıştı.
Evet. Ya bir grup atı değildi ama iyi bir attı Nadia Comaneci de. Yani keyif veren atlardan biriydi.
İyi bir attı.
Nadia Comaneci Uğurtay'ın yaşıtıydı diye hatırlıyorum ben ya. 82 doğumlu olması lazım.
Yok, daha erkendi galiba. Daha o zamanlar mıydı?
Çok fark yoktur yani. Belki yaşıt olabilir Levent. Doğru söylüyorsun yani.
Ben aklımda şey gibi kaldı.
Ama
Bonheur, Nadia Comaneci falan filan hep 82'lilerdi diye hatırlıyorum.
o dönem Bonheur'lerin dönemi. Yok bizim o çocukluk dediğim de Sganarelle dönemi. Sganarelle daha eskidir şeyden. Uğurtay'dan çok daha eski.
Sganarelle'i ben çok hatırlamıyorum ya.
Ya İzmir'de kumda koşar.
İstanbul atıysa işte
Bu şeylerle koşardı
İzmir'de yaşa...
İzmir, ben
Sganarelle. Yok İstanbul'a pek gelmez de İzmir'de şeyle bu neydi? Önder İbrişim'in atı vardı. El Bimbo, Ali Paşa işte onlarla falan koşardı.
Evet.
o çok küçük, çok küçüklükte bir tek Ankara atlarını hatırlıyorum tabii.
Setco, o, Fire Harmony, Setco onlarla koşuyordu.
Hı, tamam.
Yani biz 80'e kadar Ankara'daydık.
Yani o yani Levent bizim de çocukluğumuz diyeyim yani. Hani şimdi aynı yaşlardayız hani bizim de çocukluğumuz gibi düşün yani.
Aşağı yukarı.
Dolayısıyla İzmir'in bizim çocukluk atlarımız ama hani iyi bir kum atıydı.
Evet.
iyi bir kum atıydı. Onu da göstermiştik bir ara bir nostalji. Bunları tekrardan bir ara yayınlamak lazım aslında sohbet odalarına ithafen ki enteresandı. Ama Nadia Comaneci'yi ben de çok severdim. O dönem tabii televizyon tek kanal. Nadia Comaneci çok meşhur. Herkes onu seyrediyor, ediyor falan. Yani o dönemler sonrası direkt isim verilince de tabii Roman jimnastikçinin ismi herkes merak ediyor.
Tabii tabii.
Yani ismen de çok sempati yaratan bir isim attı.
Doğru.
O yüzden hani
10 puan alan ilk jimnastikçi tarihteki.
evet, aynen. Aynen.
10 tam puan alan ilk jimnastikçi.
10 tam puan.
Bu arada Aydın abi, yani Sabahattin Duman şey der, o Galip Ekenler'in Rocky Mountain, yani hiçbirimiz yetişmedik ona ama benim hayatımda gördüğüm en büyük attı diye bahseder.
<chuckles> Yok, ben de yetişmedim.
Yani bütün bu bizim saydıklarımızdan filan bile daha büyükmüş.
Dan da büyük.
Gerçekten start makinesine sığmazmış. Lafın gelişi değil yani.
Tabii o şimdi Young Elite de izlemiş biri.
Harbi.
Dolayısıyla onunki referans kabul edebiliriz.
Evet. Enteresan yani. Young Elite'den daha büyük at <laughs> nasıl olur acaba?
Hakikaten ilginç. Tabii pistler de o zaman sentetik değil. Kaba kum, deniz kumu, bilmem sakatlıklar daha az oluyor.
Çim pist bir kere farklıydı. O zaman çim pist yapay gübre yok, şey yok.
Farklıydı tabii. Tabii.
Çok daha yani kuruyken bile daha yumuşak olurdu, hatırlıyorsun hep.
Tabii. Esnekti.
Tabii tabii.
Esnekti şeyi vardı.
Yani doğal çayıra çok daha yakın olduğu için rengi filan her şeyi farklıydı pistin o devirde.
Elastikiyeti vardı. Evet. Evet.
Daha böyle koyu, daha şey bir çayır vardı. Ve kuruyken bile bir kere daha uzundu, daha şeydi.
Evet.
Yani o zaman pist çok biraz daha yavaştı bugünlere göre. O zaman da tabii daha güvenli oluyordu.
Tabii. Evet. Yani sakatlıklar da tabii daha azdı. Uzun süre koşuyordu bu atların hepsi.
Hakan abi, Levent abi çok fazla Unibaby katkısı geldi. Hem Sıddık Kaya'dan hem Onur Dilbaz'dan.
Kim?
Unibaby.
Ha, Unibaby.
Yani bir şey, ya bir Fair Tale değildi ama hani
Evet, yani şimdi Unibaby'de biraz bir sarı mağrı vardı diye hatırlıyorum ben.
vardı aslında, şey değil yani.
Yani böyle bir kalınlık malınlık bir şey vardı yani. Hani boy çok yukarıda olmayabilir ama evet yani şey değildi
Çok ufak değildi yani biraz şimdi.
Yo, büyük için örnek verdiler
yani.
Ha, büyük için mi?
zaten.
He.
Evet evet.
Büyük mü? Unibaby çok büyük bir at mıydı?
Yok, o kadar çok
Zannetmiyorum ya.
yani çok çok iri bir at değildi ya. Orta orta bir at. Belki sonra hani damızlıkta bazen bu tip atlar şey oluyor ya. Farklı görüntüler oluyor ya. Onur belki şeyde görmüş olabilir.
Belki de yani bende yer etmemiş Unibaby iri bir at olarak yani.
Onurcuğum evet. Onur belki damızlıktan.
Abi Final Dance'i de bu kalıba koyabiliriz değil mi rahatlıkla?
Mehmet Hocama soralım onu.
Mehmet abi gitti Hakan abi.
<laughs> Yani Final'dan iyi bir at da tabii bir Young Elite gene değil diyorum yani ben her zaman.
Yakın günümüzden
Bence Long Runner kadar da iri değil zaten.
Değil tabii. Tabii.
yakın günümüzden bir örnek verecek olursak ben Adana İdman pistini çekerken belki Levent abi de kendi aygırı olduğu için Ahmet Beyli 550 kilonun da çok rahat üstünde olduğunu
Evet. Hı.
Aa evet, kocaman diyorlar.
söyleyebilirim.
Evet.
Yakından görmedim hiç ama evet çok büyük at diyorlardı onu.
Abi yani şey makineye sığmayan atlar denir ya, o sınıfta bir attı. Çok rahat 550 kilonun.